Merhabalar. Bugün Twisted Fate Lee Sin destesiyle oynuyoruz. Size göstermek istedim. Aşırı eğlenceli ya bence. Ben çok eğleniyorum. Hele şu Twisted Fate'in böyle level aldıktan sonra sürekli büyü atması var ya. Bir oradan atıyor, bir buradan atıyor falan. Çok zevkli. O yüzden bu desteği yaptım zaten. Karşımızda da kim var? Miss Fortune, Gangplank ve Swain var. Bize karşı iyi olabilirler aslında. Çünkü Twisted Fate biliyorsunuz. Hasar almaya çok müsait. Koruyamıyorum. Benim destemde zaten pek koruyacak bir şey yok. O yüzden biraz problem. Bu turda da oynayabileceğim hiçbir şey olmadığı için bunu geçiyorum. Şu gölge suikastı çıkarıp bir de bir şeyler çalarsak belki işimize yarar da. İşimize yarar da. Şu adam bize iyi vuracak. Ve bloklayabileceğimiz hiçbir şeyimiz yok. Geçmiş olsun.
Onlara bir hediyem var.
Onu bir yiyelim. Bir sonraki turda biz ona 2 vuracağız. Eğer tutabilecek bir şey olmazsa bunu atalım.
Karanlığın çağrısı.
Sonra da pas geçeceğiz. Bunu öldürebilir. Öldürürse biraz problem. Ha, maymun idolü çağırıyormuş. Maymun idolü ne veriyor? Rakibin nexus'una bir hasar verirsin. Son nefes. Hayali. Bak bu biraz sıkıntı. Bu adam oyunu çabuk bitirmeye oynuyor muhtemelen. Hızlı hızlı. O bize biraz problem yaratacak.
Payıma düşeni yapacağım.
Şöyle yapalım. Buna bir vuralım bir tane. Tamam. Evet. Tur başı ya dediğim gibi bu biraz hızlı oynuyor. Bize sıkıntı yaratabilir ya. Bir çalalım bakalım ne gelecek. Bunlar iyi geldi biliyor musun? Bunlar iyi geldi harbiden. Şimdi Twisted Fate mi oynasam? Yoksa bunlardan birini mi atsam? Hangisi daha iyi olur? Hangisi daha çok işimize gelir? Bu Twisted Fate'i bir şekilde öldürecek ya, biliyor musunuz? Bir şekilde öldürecek. Twisted Fate her türlü ölecekse şunu da oynayabilirim ya. Çok kararsızım şu anda ya. Bunu oynayalım ya. Şu anda Twisted Fate oynamaya gerek yok. Şuna vurmasını istedim. Vurmuyor. Bir biraz çok gereksiz şeylere vurdu ama tekrar atacağım. Umarım bu sefer şuna vurur.
Bulutsuz gökte sağanak.
Bu sefer vurmasını umalım. Hop. Vurdu. En azından ya ölünce bana vuracak ama dümdüz gelip pat diye koymayacak. 3 hasar da orada. Şuna bloklayacağım. Bloklayacaktım. Bloklayınca da bunu öldürecektim. Zaten savunamayan bir tip. Cidden oyunu bitirmeye oynuyor ya. Vura vura. Bir şeyler yapmamız lazım mı arkadaşa? Şimdi saldırmasına izin vermeyeceğim. Twisted Fate oynayacağım ama dediğim gibi adam ölerek bizi kesiyor. Bakalım. Bu elindeki kartlar elbet bitecek. Bitmezse de biz biteriz. <laughs>
İnsanlarla aram iyidir.
En azından saldırmasını engellemiş olduk. Biz kart atarak öldük biraz ama en azından saldırmasını engelledik. Şimdi nasıl yapalım? Lee Sin'in level almasına çok var. Lee Sin'in level almasına çok var. Sersemletir bir ejderin kuyruğu çağırıp bir tane ölüm koysam. Öyle yapacağım ya. Şunu bir sersemletelim. Bu hızlı büyülerde adam kart çekebiliyor muydu? Yavaş büyülerde çekiyor ama hızlı büyülerde çekebiliyor mu? Ya bunu durdurayım mı şimdi? Yani öküz gibi vuruyor. Ya şu böcek gibi bir şey ama bunu durduracağım ya. Twisted Fate'in level alması zaten çok zor. Ya bunu durduracağım. Neden durduracağım? Çünkü zaten canım yok. Adam vuruyor vuruyor duruyor. Bizi bloklamayacaktı zaten şu herifle de. Swain de level almış.
Bekliyor.
Swain bize korkunç olarak geliyor şu anda. Şöyle yapalım. Bununla saldıralım. Bununla saldıralım.
Gece çöküyor.
Demek ki hızlı büyülerde de adam kart atabiliyormuş. Hiç şey yapmadı bile. Yani korkunç ama şununla bloklayabilirim. Bununla da bloklayabilirim.
Can.
Turbaşı tabii şey yapması da var ya. Sıkıntı. Stunlaması. Lee Sin de level atlamasına çok az kaldı aslında.
Bahar kışa acımaz.
Şimdi buna blokluyoruz ama gördüğünüz gibi stunlıyor.
Çiğ taneleri.
Canlı çıkmam lazım. Yoksa tekrar stunlayacak falan. Şöyle yapalım. Şunu atalım.
Bırak şans desin.
Kart çekmek lazım. Bu da level alırsa bir şekilde çok işimize gelir. Bundan sonrasını geçelim ya. Bu zaten level alacak. Level aldıktan sonra şunu kullanabiliyoruz.
Surları onları koruyamaz.
Adam turbaşı gerçekten iyi vuruyor ya. 2 hasar daha yedik. Ne atıyor? Çok da önemli değil bunların. Ölsün. Lee Sin oynayacağız. Lee Sin oynayacağız da. Şu nasıl olacak? Şimdi bu 5 manaya dönüşecek. Bu tur iki şey yaptık mı ya? 2 büyü yaptık mı? Eğer 2 büyü yapmadıysak bunun bedeli artacak.
Noxus için can.
Çok vuruyorsun, bir dur. Bir dur. Sakin. Hadi atalım bunu.
İonya ya bizim ya da yerle bir olacak.
Bunu atıp Swain'i göndermeye çalışacağım.
Bu ülke fethedilemez.
Ya da Swain'den vazgeç.
Mevzilerin!
Bunu göndermeye çalışacağım.
Sadece korkaklar makinelere saklanır.
Tur başı 3 vuruyor adam. Tur başı 3 vuruyor.
Sert dur.
Şimdi nasıl yapalım ya? Neyi gönderelim? Neyi gönderebiliriz?
Ülkem bana muhtaç.
Bunu level atlatacağım ben. Orada sıkıntı yok da. Level atlatacağım. Bir şey daha gönderelim. Şöyle yapalım.
Sabır küçümseniyor.
İlk önce bunu gönderelim bir. Bu bir gitsin. Öküz gibi vuruyor çünkü. 3 hasar verecek Nexus'uma. Yatsınma mı var elinde? Twisted Fate'i öldürüyor. Onu da öldürüyor. Öldürsün. Çok da bir bizim için çok da bir değeri yok. Twisted Fate'den bir şey çıkmayacağı belli zaten.
Çatışma zihinde biter.
Tamam. Level aldık. Swain'i gönderelim bir de.
Ejder ruhu uyanıyor.
Bir sonraki tur bana direkt saldıracak ya. Düşünüyorum. Şimdi bir adam atamayacağı için biz bunu kullanarak oyunu kazanma şansımız var mı? Yok.
Ülkem bana muhtaç.
Şu an yok.
Hazırlan.
Şimdi tur başı bana bir vurabiliyor. Bununla bloklayabilirim. Ya bunu aslında bir sonraki tur bloklayabilirim ya. Şunları mı göndersem? Nasıl yapsak? Gerçi bunu öldürelim ya. Direkt öldürüyoruz çünkü ultiyle. Ulti dedim, ejderhanın gazabı. Level aldığımız için bu direkt ölüyor. Çıksın bir aradan da adam elinde bir tane daha var ama. Şimdi bir şey atacak. Biz bir şey bloklayabiliyoruz da. Şu ikisi iyi vurdu ya. Bunlar oyunu bitirecek herhalde yani bu şekilde. Sıkıntıya sokuyorlar bizi. Bu tur dayansak oyunu kazanırız. Aslında önemli olan bu tur dayanabilmek. Şu tur dayanabilsek oyunu kazanırız da. Bir şeye 3 hasar veririz. Dayanabileceğiz mi ya?
Bu işi bitireceğim.
Bilmiyorum ya, dayanabileceğiz mi? Geçelim bakalım. Kaldı 4 can. Ne yapalım? Bir şey oynasın ya. Bir şey oynamasını bekleyeceğim yani.
Anladım. O zaman 1-1 vuruyor. O zaman bunu yolluyoruz. Tamam mı? Buna ultiyi koyuyoruz ki hem bir sonraki tur damage yemeyelim hem de Lee Sin buna biraz daha vursun. Adamın kaldı 2 canı.
Çatışma zihinde biter.
Bir sonraki tur ben kazanıyorum da bir şeyler yaparsa sıkıntı işte. Yine aynı şeyi yaparsa bir birime 3 hasar verip bana vurursa kaybederim bir sonraki tur. Şimdi mesela şunu kullanabilirim. Ama büyü çıkmazsa sıkıntı. Bunu kullandığımda büyü çıkmazsa benim için problem. Lee Sin'e çünkü bariyer vermem için bunu kullanmam gerekiyor ama bariyerlik bir olay yok gibi. Bak bu güzel geldi ya. Lee Sin'e 3 hasar veririz olmadı. Hızlıca adama vururuz. Bakalım ne olacak şimdi. Sanki aldık gibi. Turu bitirelim. Sanki aldık gibi. Ama gibi yani. Şimdi şunu bir atıyorum. Atıyorum ki Lee Sin rakip çeker olsun.
Çatışma zihinde biter. Acımayacağım.
Tamam. Çektik.
Sert vur, ruhuna odakla.
Şuna bir tane yapıştıralım. Eğer olur ki adam bir şey yaparsa Lee Sin'e 3 hasar verip oyunu bitireceğim. Bakalım nasıl bir tepki gösterebilir. Hiçbir şey gösteremedi. Güzel oyundu valla. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben bayağı <laughs> eğlendim ya. Eğlenceli bir.
Sağ ol ejderha.